Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz TYT tekrarları ile ilgili 40 sorudan oluşan bir deneme çözümlerini kanalda paylaşmaya başlamıştım. Aynı şekilde AYT matematik adına da yine 40 sorudan oluşan tekrar ettirici ve öğretici özelliği yüksek olan bir denemeyi dörder dörder çözerek kanalda paylaşmaya başlayacağım bugün itibariyle. Buradaki sorular ve TYT tekrarındaki sorular bizim daha önceki denemelerimizde yer alan sorulardan oluşuyor. Ben hepsini tane tane çözeceğim. Anlamadığın hiçbiri kalmayacak muhtemelen ve sana çok şey de katacak buradaki sorular. Arkana yaslan. Önüne beyaz kağıt kalemini al. Not alman gereken yerler olacak. Çünkü gerçekten zorlayıcı sorular var. Mesela buradaki ikinci soru bana kalırsa hiç kolay bir soru değil. O yüzden sana not aldırdığım yerlerde dikkatli bir şekilde notlarını al. Şimdi ben çözümlere başlıyorum. Senden tek bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olup bir de destek yorumunda bulunursan mutlu olurum. Bu şekilde içeriklerin devamı da gelir. 1 numara. Birbirinden farklı A, B ve C doğal sayıları için ifadesi bir tam sayıya eşittir. Buna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Güzel. Şimdi ben bunu açık bir şekilde yazabilirim. Nasıl yazabilirim biliyor musun? Bu 20 üzeri A'yı, 20 dediğimiz arkadaş 2 üzeri 2 çarpı 5'tir. Bu 2 üzeri 2 çarpı 5 üzeri A'yı şu şekilde yazabilir miyim? A'yı bir buna bir de buna dağıtarak, yani 2 üzeri 2 çarpı A çarpı 5 üzeri A şeklinde yazabilirim. O zaman ben bunların her birini bu şekilde aşağıya yazıyorum. 20 üzeri A, 2 üzeri 2A çarpı 5 üzeri A çarpı diyorum. Artık 20 üzeri A gitti. 21 üzeri B. 21 nedir? 3 çarpı 7'dir. O zaman B'yi onların kafasına dağıtırsak 3 üzeri B çarpı 7 üzeri B değil mi? Bölü 30 üzeri B. Bu 30 dediğimiz arkadaş 2 çarpı 3 çarpı 5 değil mi? Evet. O zaman bunların her birinin kafasına B'yi dağıtırsam 2 üzeri B çarpı 3 üzeri B çarpı 5 üzeri B çarpı diyeceğim. 14 üzeri C dediğimiz arkadaş 14 2 çarpı 7 olduğu için ve ben üzerindeki şu C'yi onlara paylaştırırsam kafalarına 2 üzeri C çarpı 7 üzeri C olarak geldi. Anlaştık. Şimdi bu ifadeyi ben biraz daha düzeltirsem ne yapabilirim? Şunu yapabilirim. 2 üzeri B'nin üzerindeki B şu 2A'nın yanına eksi B olarak gelir. Anlaştık. 3 üzeri B ile 3 üzeri B birbirini götürdü. Anlaştık. Buradaki 5 üzeri B'nin kafasındaki B yukarıya eksi olarak gelir. Anlaştık değil mi? Şu 2 üzeri C şuraya yine eksi olarak gelir. Anlaştık. 7 üzeri C'nin kafasındaki C buraya eksi olarak geldi. Ben bunları da şu şekilde yazabilir miyim? 2 üzeri 2A eksi B eksi C çarpı 5 üzeri a eksi b çarpı diyorum 7 üzeri b eksi c. Şimdi ben şunu söylersem anlaşır mıyız? Bu ifadenin tam sayıya eşit olabilmesi için o zaman üstlerimizin hepsi sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. Öyleyse ben buradaki eşitsizlikleri şu şekilde yazabilirim. 2a eksi b eksi c büyük eşittir 0. Buradan 2a büyük eşittir b artı c. Buradan bir şey yakalayamadım. A eksi b büyük eşittir 0. A büyük eşittir b. Anlaştık. A B'den büyük de olabilir, eşit de olabilir. Buraya kadar sorun yok. B eksi C büyük eşittir 0. Buradan da B dediğimiz arkadaş büyük eşittir C. O zaman A büyük eşittir B, o da büyük eşittir C. Bize bunların birbirinden farklı olduğunu söylüyordu. Bak yukarıda şurada birbirinden farklı A, B, C doğal sayıları için diyordu. O zaman artık buradaki eşitlikler yok. Buradaki eşitlikler iptal oldu. A büyüktür B büyüktür C. Yani sorumuzun doğru cevabı E seçeneği. 2021'de bu tarz bir soru çıkmıştı. Devam edelim 2 numarayla. 2 numara gerçekten bence güzel ve zor bir mutlak değer sorusudur. Eğer ÖSYM isterse mutlak değerden o kadar zorlar ki kalem oynatamayız. Bak kalem oynatamazsın demiyorum. Kalem oynatamayız. Hem ben hem sen. Gel. Ne diyor bize? Verilen denkleme göre bu ifadeyi sağlayan kaç farklı x gerçel sayısı vardır? Çok güzel. Öncelikle şuna dikkat etmeni istiyorum. Şu dışarıdaki büyük mutlak değere baktığımız zaman, yani bu mutlak değerli ifadenin kendisine baktığımız zaman, bu ifade 3 eksi x'e eşit gelmişse ve bir mutlak değerli ifadenin sonucunun her türlü sıfırdan büyük eşit olması gerektiğini biliyorsam, ben 3 eksi x'in sıfırdan büyük eşit olması gerektiğini söylerim. Buradan da 3 büyük eşittir x derim ve anlaşırız. Buraya kadar anlaştık. Daha sonrasında adım adım mutlak değer çözme bilgilerimizi kullanalım. Dışarıdaki şu büyük mutlak değeri kaldırırsak içerideki maviye boyamış olduğum şu ifadenin kendisi bir şuna eşit olur. Bir de bunun eksiyle çarpılmışına eşit olur. O zaman şöyle yapalım. İçerideki ifadeyi dışarı çıkartalım. 3 eksi x çarpı mutlak değer içerisinde 1 eksi x eşittir 3 eksi x, değil mi? Bir de 3 eksi x çarpı, bir de çok güzel yazdım değil mi? 3 eksi x çarpı mutlak değer içerisinde 1 eksi x eşittir şuradaki 3 eksi x'in eksiyle çarpılmışı. O da x eksi 3 olarak geldi. Bunları iki farklı şekilde çözeceğim. Soldakiyle başlıyorum. Şuradaki 3'ü eşitliğin sağ tarafına eksi olarak atsam bu bunu götürür mü? Götürür. Götürür demek doğru değil aslında. Sıfırlar onlar birbirlerine. Anlaştık.
Daha sonrasında geriye kalan ifadeleri şöyle yazsam. Eksi x çarpı 1 eksi x eşittir eksi x. Şuradaki eksi ile şuradaki eksi birbirine artı yaptı mı? Yaptı. Buradaki x ile buradaki x birbirini götürdü ama dikkat. Köklerden bir tanesi 0 olabilir diye not düşmem gerekiyor. Bunu düşmediğin anda ÖSYM bizi eler. Rakiplerimiz öne geçer. Dikkat. Çünkü burada kafamıza göre sadeleştirme yapamayız. X'in kaç olduğunu bilmiyorum. Kaç tane değeri var bilmiyorum. O yüzden not almam gerekiyor. Geriye ne kaldı? Geriye şunlar kaldı. Mutlak değer içerisinde 1 eksi x eşittir 1. Bunu da yine mutlak değer çözme bilgimizden içeridekini dışarıya çıkartırız. Bir 1'e, bir de 1'in eksilisine eşitleriz. Yani 1 eksi x eşittir 1 veya 1 eksi x eşittir eksi 1. 1 eksi x eşittir 1 gelirse buradan x eşittir 0 ki ben oradaki kökü işte burada yazdım. Bir daha yazmama gerek yok. Çünkü kaç farklı x gerçel sayısı diyor. Buradaki 1 eksi x eşittir eksi 1, 2 eşittir x olarak geldi. O zaman x değerlerimizden bir diğeri de 2 olabilirmiş. %100 demiyorum. Eğer bu şekilde karmaşık ve zor görünen bir mutlak değerli ifade varsa ve AYT sınavındaysak 180 dakikamızın olması rahatlığıyla, en azından bir tık rahatlığıyla ben sınav esnasında olsam bu değerleri yerine yazarım. Bir yeri gözümden kaçırmış olabilme ihtimalini göz önüne alarak eksi 0,25 net kazanmaktansa ekstradan o 180 dakikanın bir dakikasını bunları yerine koyarak deneyerek yaparım. Devam edelim. Şimdilik iki tane bulduk. Sağ tarafa bakıyorum. Sağ tarafı da farklı bir renkle göstereceğim. Şimdi ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şu 3'ü yine eşitliğin sağ tarafına atarsam buradan ne gelir? Eksi x çarpı 1 eksi x mutlak değer içerisinde. Bu da eşittir x eksi 6. Değil mi? Daha sonrasında şu mutlak değerli ifadeyi mutlak değer dışarısına bir aynen çıkartacağım ve eksi x ile çarpacağım. Bir de içeridekini eksiyle çarpıp çıkartacağım. Başındaki eksi x ile çarpacağım. Yani solda yaptığımız işlemin aynısı. Hani demiştim ya, büyük mutlak değeri dışarıya şunun kendisine eşitleyerek çıkardık. Bir de bunun eksilisine eşitleyerek çıkardık dedik ya, buradaki mantık da aynısı. Öyleyse 1 eksi x'i bir aynen çıkartacağım. Yani eksi x çarpı 1 eksi x eşittir x eksi 6 diyeceğim. Bir de 1 eksi x'i eksiyle çarparak çıkartacağım. Yani eksi x çarpı X eksi 1 o da eşittir x eksi 6. Sol tarafı yapalım, daha sonra sağ tarafa geçeriz. Şimdi bu eksi x'i parantezin içerisine dağıtalım. Ne gelir? X kare eksi x eşittir x eksi 6. X eksi 6'yı eşitliğin sol tarafına atalım. Yani bütün ifadeleri solda toplayalım. X kare eksi 2x artı 6 eşittir 0. Buradan bir delta kontrolü yapalım. Delta dediğimiz şey biliyorsun değil mi? B kare. Yani eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4 çarpı a çarpı c. A dediğimiz arkadaş buradaki baş katsayı 1. C dediğimiz arkadaş buradaki 6. Yani eksi 24. Buradan delta dediğimiz arkadaş kaç geldi? Eksi 20. Delta küçüktür 0 geldi. O zaman buradan zaten herhangi bir kök gelmiyor. Yani gerçel kök gelmiyor. Bize gerçel kökü soruyor. Burayı hiç kale bile almayacağım ben. Sağ tarafa gel. Sağ tarafa baktığımız zaman eksi x'i eşitliğin içerisine dağıtalım. Eksi x kare artı x eşittir x eksi 6 değil mi? Bütün ifadeleri eşitliğin sağında toplayalım. 0 eşittir x kare eksi 6. Hatta şöyle yazalım. 6 eşittir x kare. X dediğimiz arkadaş buradan artı eksi kök 6 olarak geldi. O zaman x değerlerimizden iki tane daha buldum. X3 değeri kök 6 olabilir. X4 değeri eksi kök 6 olabilir. İşte burada ÖSYM elemek isterse işin içerisine bizi irite edecek, bizi iğrendirecek bir detay koyar. Denemeyenler 4'ü işaretler, yanlış yapar. Zor bir sorudan bir net kaptım derken hiç boş bırakan adamın arkasına düşer. O zaman ne yapalım? Biz yerine koyalım ve deneyelim tek tek. Hızlı bir şekilde deneyebiliriz. 0 dedik. 0 dediğimiz arkadaşı yerine koyduğumuz zaman kaç geliyor? Zaten şurası eksi 0 çarpı bir şeyden dolayı 0 geldi. 3 eşittir 3 eksi 0'dan 3, yani bu arkadaş sağladı. 2 sağlıyor mu? 2 dediğimiz arkadaşa bakalım. Mutlak değer içerisinde her tarafa şöyle 2 yazayım, direkt görelim. Mutlak değer içerisinde 3 eksi 2 çarpı eksi 1, eksi 1 dışarıya zaten mutlak değer içerisinde 1 diye çıkar. Yani 3 eksi 2 eşittir 3 eksi 2 sağladı. Kök 6'yı deneyelim. Şöyle ki şunları da sileceğim. Silebilirsem. 3 eksi kök 6 çarpı 1 eksi kök 6, bu da eşittir 3 eksi kök 6. Bak şu içerideki arkadaş var ya, şu arkadaş. Bu arkadaş zaten negatif olacak değil mi? Çünkü kök 6 dediğimiz arkadaş birden büyük bir değer. Birden daha büyük bir değer olan kök 6'yı çıkartırsam negatif olacak. Mutlak değer dışarısına eksiyle çarpılıp çıkarılacak. Yani mutlak değer içerisinde 3 eksi Kök 6 çarpı kök 6 eksi 1. Bu da eşittir 3 eksi kök 6. Şimdi buradan sonrasında ne geliyor? İçerisi mutlak değer içerisinde 3 eksi 6 değil mi? Artı artı kök 6, o da eşittir 3 eksi kök 6'ya mı? Bakalım. 3 eksi 6 nedir? Artık yer kalmadı. Sen beni anlamaya çalışacaksın buradan sonrasında. Ya mutlak değer içerisinde ne oldu? Kök 6 eksi 3 oldu. Bu da eşit midir 3 eksi kök 6'ya? Vallahi eşit çıktı. Eşit çıktı. Çünkü bu içerideki arkadaşı eksiyle çarpıp mutlak değer içerisine çıkarabilirim. O da zaten buradaki 3 eksi kök 6. O zaman bu da sağladı. Son bir tane değerimiz kaldı. Belki de 4'ü de sağlar, bilemem. Ben şunları sileceğim. Burası çünkü çok fazla karıştı. Çok fazla karıştı. Çok fazla karıştı. Heh. Son değerimizi deneyelim artık. Eksi kök 6. Mutlak değer içerisinde 3 eksi eksi kök 6'dan artı kök 6. Mutlak değer içerisinde 1 eksi eksi kök 6'dan 1 artı kök 6. Bu da eşittir 3 eksi eksi kök 6'dan 3 artı kök 6. Buradan da şöyle yapalım. Eşittir diyelim. Mutlak değer içerisinde 3 artı şu 1 artı kök 6'yı, yani şundan bahsediyorum. Şu arkadaşı dışarıya aynen çıkartalım. Kök 6 ile çarpalım. Buradan da ne gelir? 3 artı kök 6 artı 2 kök 6. Bu da eşittir 3 artı kök 6. Eşit gelmedi değil mi? Mutlak değer içerisinde 3 artı 3 kök 6 eşit midir 3 artı kök 6'ya? Asla eşit değildir. Böyle bir şey söyleyemeyiz. O zaman bu değer sağlayamadı. Bak gördün mü? Bir tanesi sağlayamadı. O zaman bu ifadeyi sağlayan kaç farklı x değeri varmış? Toplamda 3 farklı x değeri varmış. Valla bu şekilde çıkar mı sınavda? Bilemem. Bilemem. Ben şu an anlattım diye belki biraz uzun sürmüş veya uzun sürmüş gibi görünmüş olabilir. Ama ben bunu kendi başıma çözseydim bu kadar uzun sürmezdi. Ha, uzun sürer miydi? Evet sürerdi. Çünkü soru kolay bir soru değil. Çünkü denemesi ayrı dert. Şunların her birini yapmak ayrı bir dert. Ama dediğim gibi kendi başınıza yaptığınız zaman bu kadar sürmez tabii ki de. Bak iki soru neredeyse 15 dakikayı geçti bile. 3 numara. X ve Y birer gerçel sayı olmak üzere olarak veriliyor. Buna göre y eksi x kare kaç farklı tam sayı değeri alabilir? Şöyle yapalım. Üst tarafı eksiyle çarptığımız zaman bu arkadaş nasıl olur? Şöyle olur. Eksi 2 küçüktür eksi x, değil mi? O da küçüktür eksi 1. Aşağıya yine aynen yazalım. 2 küçüktür y. O da küçüktür 5. Bunları bir taraf tarafa toplayalım.
Ne gelir buradan? 0 küçüktür y eksi x, o da küçüktür 5 eksi 1'den 4. Ben bu eşitsizliğin karesini alırsam ne gelir? 0'ın karesi zaten 0. Bunu yazmaya bile gerek yok. Küçüktür y eksi x'in karesi, o da küçüktür 16. Zaten bize diyor ki y eksi x'in karesini sağlayan kaç farklı tam sayı değeri vardır? Sağlayan en küçük tam sayı değeri kaç? 1. 1, 2, 3 bu şekilde nokta nokta nereye kadar? 15'e kadar. 1'den 15'e kadar toplam 15 tane tam sayı değeri vardır. Zor değildi bu soru. 4 numara. Artık bu sayfadaki son sorumuz. Ya bu ikinci soru bizi çok yordu değil mi? Vallahi seni de dinlerken yorduğunu düşünüyorum. Beni de çözerken yorduğunu düşünüyorum. Ama böyle soruları da çözmemiz gerekiyor. Gel 4 numaraya. A, B ve C asal sayılardır. Olduğuna göre B artı C çarpı A ifadesinin değeri kaçtır? Not al. Eğer bir AYT sınavındaysanız veya bir KPSS sınavındaysanız asal sayılar sorusunu gördüğünüz anda aklınıza ilk getirmeniz gereken şey 2. 2 çift olan ve en küçük olan tek asal sayıdır. Bu yüzden bunu adınız soyadınız kadar iyi bir şekilde bileceksiniz ve her asal sayı sorusunda aklınıza getireceksiniz. Şimdi ben bu ifadeye baktığım zaman 24'ün çift bir sayı olduğunu gördüğüm anda C çarpanının 2 olmasından şüpheleniyorum. Bunu çözümü ve cevabı bildiğim için söylemiyorum. Bütün sorularda şüpheleniyorum. Buranın 2 olabileceğini düşünüyorum. Zaten bu tarz sorular bir tık deneme yanılma sorularıdır. 2 olabilir diyorum. 2 olursa burası A artı B dediğimiz arkadaş 12 olur. Değil mi? C'ye 2 dediysem eğer A artı 2 çarpı B eşittir 45'tir. Değil mi? O zaman buradaki B dediğimiz arkadaş yerine 12 eksi A'yı yazabilir miyim? Evet yazabilirim. O zaman A artı 2 çarpı, değil mi? 12 eksi A eşittir 45. Buradan sonra deneme yanılma da yapabilirim. İstersem ikinci dereceden denklemlere de bulaşabilirim. Yani A artı 2 ile 12 eksi A'yı çarparak ikinci dereceden denklemlere de bulaşabilirim. Hangisini yapayım? İkisini de yapayım mı? Yapayım. Örneğin 2 denesem, 2 zaten kullanmıştım burada C'yi. 3 denesem, 3 artı 2 5. 12 eksi 3 9. 9 kere 5 45 oldu. Yalnız dikkat. Tamam, A'ya 3 dedik. Okey. Peki B dediğimiz arkadaş neydi? B dediğimiz arkadaş 12 eksi A'ydı. A dediğimiz arkadaş da 3'tü. 12 eksi 3'ten 9 geldi. Ama B dediğimiz arkadaş 9 olursa asal sayı olma şartını bozdu ki. O zaman A dediğimiz arkadaş 3 falan değilmiş. 5 denesek 5 artı 2 7 değil mi? 12 eksi 5 7 olmadı. 49 geldi. 6 zaten deneyemem. 7 denesem 7 artı 2 9. 12 eksi 7 5. 9 kere 5'ten 45. O zaman A dediğim arkadaş 7 oldu. B dediğimiz arkadaş 12 eksi A'ydı. 12 eksi 7'den 5 geldi. Sağladı. C dediğim arkadaş da zaten ben 2 olarak söylemiştim. Ne diyordu? B artı C çarpı A. B artı C 7. A dediğimiz arkadaş 7. 7 kere 7'den 49 olarak bulduk. Zor bir soru değildi ama asal sayılar sorusunda şu 2'yi her türlü düşünmemiz gerektiğini bilmen detayı bence önemliydi. Hani zaten belki bunu çoktan biliyorsunuz. Hani 2'yi kesinlikle zaten denemen gerekiyor ama hatırlatmış oldum. Hocam burada deneme yanılma yapmasaydık nasıl yapardınız? Valla nasıl yapardım? Şuradaki a artı 2'yi sağ tarafla tek tek çarpardım. Çarpalım. 12a eksi a kare artı 24 eksi 2a eşittir 45. Eşitliğin sağ tarafında toplayalım hepsini. 0 eşittir a kare eksi 10a değil mi? Artı 21. Buradan çarpanlarını ayıralım. A'ya a. 21'i de 7 ve 3 olarak ayıralım çarpanlarını. Bir de güzel yazabilsek. 7 ve 3 değil mi? Hatta eksi 7'ye eksi 3 yapalım. Çapraz çarpıp düz topladığımda eksi 10a'yı elde etmem gerekiyor. O zaman çarpanlarımızdan bir tanesi a eksi 7 çarpı çarpanlarımdan bir tanesi a eksi 3. Bu da eşittir 0. O zaman a değerlerimden bir tanesi 7. A değerlerimden bir tanesi 3. Ben 3'ün olamayacağını söyledim. O zaman a dediğimiz değer 7 olarak gelirmiş. Evet, 4 tane çok güzel bence öğretici ve tekrar ettirici soru konuştuk. Gel bakalım diğer videoya, diğer sayfayı konuşalım.